Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Hoş geldin Burak.
Hoş gelemedik ya maalesef. Çok da hoş gelemedik.
Galatasaray, Galatasaray Adana Demirspor maçını konuşmaya gelmiştik ama maçı konuşamayacağız belli ki. Adana Demirspor çünkü e, kırkıncı dakikada sahadan çekildi.
Evet.
Bunun da nedeni büyük ihtimalle şu an açıklamalar yok. Yani daha yeni hemen çektiğimiz için e, kazanılan penaltı yüzünden. Galatasaray'ın kazandığı penaltı yüzünden.
Evet.
Haksız bir penaltı mı? Haksız bir penaltı bana göre de. Mertens kendi takıldı. Yani ayağını sonradan kendi taktı düştü. Ama sahadan çekilmek doğru mu? Bence hiç doğru değil. Ben bir Adana Demirsporlu olarak. Gerek yoktu yani bu kadar e, şeye.
Evet.
Çünkü ilk defa olmuyor E, birinin başına böyle bir şey gelmesi. Sen ne dersin? Yani böyle bir giriş yaptık öncelikle ama.
Yani şimdi şöyle, e, dediğin gibi penaltıyla çok uzaktan yakından alakası yok.
Evet.
Mertens kendini adamına yanık takıyor ve düşüyor.
Evet.
İlginç oldu. Hakem bu hatayı yapabilir.
Yapabilir.
Ee, eskiden yapamazdı.
Hiç.
Şimdi V A R sistemiyle hakemin hatasını artık anlar hale geldik.
Evet.
V A R nasıl buna dahil olmadığı ya da ne düşündüğü.
Bir de yabancı da var. Yabancı var da var yani.
Ee, evet, Danimarkalıymış o da.
Artık Türk de değil. <laughs> Sen, senin memleket.
Araştırmak lazım. Ben birazdan Twitch'te, pardon, Kick'te yayın yaparken birazdan bakalım, onu daha detaylı araştırırız. Kimmiş, neymiş hakemi. E, çok ilginç yani. V A R'ın bu hatayı yapması ilginç. Ama hani artık Acun Ilıcalı'nın da şöyle bir açıklaması var ya, insan hata yapabilir. Hata olacak bir şey. E, ama altında kasıt aramıyoruz artık demişti. Çünkü yabancı adam, Allah'ın Danimarkalısı. E, ne olabilir ki yani? Hani işte mahallesindeki Türk arkadaşı Galatasaraylı da onun için mi Mertens'in penaltısını e, iptal etmedi? En azından bir insanlar aslında şey aramıyor değil mi artık? Artık arkasında bir art niyet aramıyor.
Art, ni- art niyet aramıyoruz yani. Evet.
Ee, ha, onu da göreceğiz bakalım. Arıyor muyuz, aramıyor muyuz? Ee, ne kadar samimiyiz? Çünkü tüm takımlar, tüm te- yöneticiler böyle açıklamalar yapıyor. Bu sadece Acun Ilıcalı için değil, Galatasaray. İşte hatırla, Okan Buruk eskiden yabancı hakem istiyordu. Şimdi işler yolunda gittiği için en azından kendisi için hayır diyor buna. Ya da Fenerbahçe bugün buna evet diyor. Yarın Fenerbahçe öne geçer ve hakemler Fenerbahçe için e, olumlu kararlar verirse Okan Buruk'un rolünü Fenerbahçe üstlenecek.
Evet.
Burada şunu konuşmaya gerek yok. Ya Fenerbahçe'ye bu yapılıyor, Galatasaray'a bu yapılıyor. Bunu söylediğinde her iki takımın taraftarı da kızıyor sana.
Gerek yok.
Yani biz, kimse bizi yanlış anlamasın. Ben burada Fenerbahçeli taraftarlar beni e, pohpohlasın, Galatasaraylı taraftarlar beni pohpohlasın diye açıklama yapacak halimiz yok.
Aynen öyle. Tro- troller gibi yapamayız biz.
Hani
Kimseden nem.
aynen inandığımızı söylüyoruz.
Evet.
Hani doğru olduğuna inandığımız şeyi söylüyoruz. Biz buradan para kazanmıyoruz. Kendi mesleklerimiz var. Kendi mesleklerimizden para kazanıyoruz. Hani amacımız e, sadece doğru bildiklerimizi insanlarla paylaşmak. Fenerbahçe'nin lehine de çok hata yapılıyor. Galatasaray'ın lehine de çok hata yapılıyor.
Ben şuna inanıyorum. Evet, Galatasaray lehte hatalarla daha önde gözüküyor Fenerbahçe'ye göre. Ama dediğim gibi her ikisine de hata yapılıyor. Şimdi bu maçta e, bu VAR hakeminin yaptığı yanlış bir kere rezillik kendisi açısından da. Bir kere bu noktada e, net olalım.
Evet.
O da e, eksi puan alacaktır ve bir daha muhtemelen ne Türkiye'ye çağrılır. Danimarka'da da eleştirilir yani. Federasyonu da Danimarka'nın sorar ya kardeşim buna nasıl penaltı verirsin? Önünde televizyon mu yok?
Ya
Görmüyor musun? Sana göstermediler mi?
ya zaten bak geçen seneki VAR hakemleri iyiydi. Bu sene gelen VAR hakemleri büyük ihtimalle ya futbolu bırakmış hakemler. Öyle.
Evet.
Öyle konuşuluyor yani. Ya da işte geri kalmış, mesleğinde geri kalmış hakemler geliyor.
Ya, ya bu arada bu, bu hani tespit edilmeyecek böyle gri bir pozisyon falan değil yani anlaşılmayacak bir şey.
Ya evet evet.
Ben maçı izlemiyordum. Sana sordum ya penaltı mı diye. Değil dedin. Sonra işte bu olaylar çıkınca hızlıca eve geldik yayın yapabilmek için. Arabayı park ettim, baktım. Abi üçüncü saniyede anlıyorsun zaten yani hani.
E tamam yani Se- Semih ayağını uzatıyor evet.
E,
Ama direkt çelme takmıyor.
evet.
Mertens sonradan gelip takılıyor.
Evet. Ha, senin ilk soruna gelelim. Daha hiç onun cevabını vermedik. Bu çekilmeyi gerektirir miydi?
Yani,
Abi Adana Demirspor zaten küme düştü.
evet.
Adana Demirspor e, hiçbir şeyden çekinmiyor, korkmuyor. Zaten düştü. İşte gelirken yayında Yakup Çınar'ı dinliyordum şeyde, e, Radyo Spor'a katıldı. Ya diyor sekizinci olsaydı bu kararı alamazdı. Evet alamazdı. Zaten takımlar çoğu e, lig kümede kalma yarışında olduğu için, Avrupa'ya gidebilme yarışında olduğu için üç büyüklere, üç büyüklerin onların üzerinde kurduğu hegemonyayı yıkamıyorlar. Dört büyüklerin, dört büyüklerin e, üzerinde kurdukları hakem hegemonyasını yıkamıyorlar.
Dur.
Haklı. Yani e, adam nasıl çekilsin sekizinci sıradayken? Mesela ben Karabükspor'un maçlarını izlerken neler olurdu bize büyüklerle oynadığımız maçlarda?
Ya öyle öyle zaten.
Ne yapacaksın?
Hayır.
Hani Adana Demir'i ben bir açıdan kutluyorum bu arada.
Tamam şey. Ben hiç kutlamıyorum.
Niye biliyor musun?
Ben
Yani hayır. Abi bu kararı alabilecek takım bir o. Çünkü zaten ilişkisi kesildi.
bak geçen geçen yılki İstanbulspor maçı, Trabzon İstanbulspor maçındaki e, şeyi anlarım.
Adam ligle bir ilişkisi yok.
Geri çekilmeyi. Onu da neden biliyor musun? Çünkü İstanbulspor'un kümede kalma umudu vardı. Kendilerince bir şey yaptılar. E, nasıl diyeyim? Tepki koydular. Ama Adana Demirspor'un başkanlığının yaptığı bu sadece kendini kurtarma amaçlı.
Vallahi bilmiyorum. Bu neyi kurtaracak ki kendini? Hani e, bu yok yok.
İşte yok bize haksızlık yapıldı. Hep işte böyle yapılıyordu.
Adana Demirspor bu haksızlıkla küme düşmedi. Galatasaray Adana Demirspor'u haksızlık olmasa da yenerdi. Hani bunlar gerçekler yani. Şimdi Galatasaray o penaltı olmasa yine üç tane atar Adana Demirspor'a maçın sonuna kadar.
Ya tabii tabii ya ben geçen senekini de bak öylesine de ama geçen senekini de yanlış buluyorum İstanbulspor'unkini.
Hani e,
Ya oynayacaksın sonuçta onu bir sıfır sonuçta Galatasaray bir sıfır önde Adana Demirspor sen o zaman Kendini yeni almış. Sonra çık iki bir öne geç. Ya da başkan neden takımı geri çekiyorsun? Sen kendi şovunu yapıyorsun burada. Her zamanki gibi. Biraz şovmen.
Evet.
Adana Demirspor'un başkanı az çok bilirsin.
Yok yok, itirazım yok. İtirazım yok. Bu, bu konuda itirazım yok.
Ya yok.
Ama yani şunu yapabilmesi bence doğru en azından. Evet, sinirlendin.
Ya.
Sana yapılanın bu penaltı olmadığını düşündün. En azından bir itirazını insanlar gösterebilsin.
E tamam. Şimdi şöyle bir şey de var. E, sen dedin ya bunu sekizinci olsa yapamazdı. O zaman sekizinci olduktan olursa yapsın. O zaman değerli olur. Şimdi hiçbir değeri yok. Sen transfer tahtasını kapatmışsın. Oyuncuların maaşını veremiyorsun. Patır patır bütün oyuncular gidiyor. E ben o zaman sahadan çektim işte.
Evet.
Kendi şovunu yapıyor burada. Başka hiçbir şey değil şu anki.
Bak ben şey demiyorum. E, şov yapmıyor demiyorum. Şov yapıyor.
Yo yo ben seni anladım.
Şeye de katılıyorum.
Şimdiki yanlış yani.
Tabii sekizinci olsaydı yapamazdı. Çünkü bir iddiası var. Eksi üç puan niye?
Evet.
Tamam, bu maç gitti. Abi zaten bak bakalım Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın rakipleriyle oynadığı maçlarda kendi aleyhlerine mi daha fazla hata yapıyor, lehlerine mi daha fazla hata yapılıyor? Neler gördük ya?
Ya öyle öyle ben.
Yani hani tamam, her gün yöneticiler çıkıyor, her maçın sonunda yenilen taraf diyor ki işte bizi mahvettiler. Bizi... E kardeşim sen bir de Karabükspor penceresinden bak. Bir kere de Rizespor'un penceresinden bak. Rize'ye neler yapıldı? Demirspor'a neler yapıldı? Ben şunu demek istiyorum. Adam en azından bunu geç, iki sene önce yapamazdı. Çünkü
İşte iki sene önce yapsaydı değerli olurdu.
güreşiyordu.
Ben de onu diyorum.
Abi yapamaz yapamaz. En azından, tamam mı?
Yapsın işte.
Nasıl yapsın ya? Nasıl yapsın? Adam şimdi zaten adamın e, bir yarış içinde, tamam mı?
Ben de diyorum ki şu an değeri yok ki. Şu an değeri yok yaptığının.
Ya en azından işte bu karıncanın şey hikayesi var ya.
Herkes bili- herkes biliyor bunu şov için yaptığını. Herkes biliyor bunu.
Karıncanın şey hikayesi var ya. En azından işte yol ne tarafta olduğumu belli ederim.
Ya, ya yok ya.
En azından derdim var dedi yani. Hani Trabzon geçen sene İstanbulspor'un başkanı da aynısını yaptı.
Ha bak.
Bak federasyonun değişmesinde e, İstanbulspor'un başkanının da çok etkisi oldu. Ha, asıl konuşmamız gereken bu arada. Ya bu, bu federasyona da bir şeyler demek lazım. Biz bugüne kadar hep sahanın dışında kalmaya çalıştık.
Evet.
İkimiz yani üçümüz O K'de. Hiç yayınlarımızda e, hakemler hakkında, federasyon hakkında konuşmadık. Abi Vanspor Elazığspor maçında olan olaylar bugün. Van açıklama yapıyor. Elazığ'a da helal olsun. Onlar da güzel bir açıklama yapmışlar. Ee, yani hani bitmeyen dertler. E, Kayserispor Konya maçı dün.
Evet.
Bugün, bugün müydü dün müydü ya? O kadar gündem hızlı ki.
Dündü.
Ee, o maçtaki üç ikiden üç üç gol iptali var mı kapanmış adamların önündeki?
Bir şeyler olmuş yani. <laughs> Neler olmuş bilmiyorum.
Hayır, o golün nasıl iptalini verirsin ya? Çok ilginç şeyler oluyor. Neyse hani çok da artık konuşmaya gerek yok. Galatasaray bu maçtan üç puanını aldı. Ee,
Adana Demirspor'da iki puanı vardı herhalde. Eksi, eksi bir de yazılacak. Çünkü hem buradan sıfır puan verilecek. Geçen sene olduğu gibi İstanbulspor'a geri eksi puana düşecek. Eksi üç verildikten sonra.
iki miydi, beş miydi Adana Demir'in?
He, beş miydi? He, olabilir. beş olabilir.
beşten ikiye düşecek herhalde.
Doğru doğru. beşten ikiye düşer.
Evet.
Yani e, noktayı şöyle koyalım o zaman. Penaltı haksız. Adana Demirspor'un e, sahadan çekilmesi yanlış ama penaltı haksız. Ne diyelim yani o zaman?
Evet.
Galatasaray
Ben aynı katılıyorum. Yani penaltı haksız. Ee, Adana Demir'in çekilmesi haksız ama en azından bence bir alt metni var onların açısından.
te- tepkisi haklı diyelim. Çekilmesi haksız.
Tepki gösteriyor. Aynen. Tabii tabii çekilmeye gerek yok yani. İşte penaltı ilk defa hata olmadı yani.
Ya aynen yani.
Hani hep oluyordu. Ama bu arada hani bu belki bir milat olur. Olmayacak ama eminim.
Bir de komplo teorileri var işte. Murat Sancak Fenerbahçeli falan fistan diye de. Bilmiyorum. Her şey o bilmiyorum.
Gerçek de olabilir bilmiyorum. Yani ama hani e...
İnanılmaz yani her şey bu ülkeden artık yani futbol konuşmaya çalışıyoruz ama maalesef sahanın içinde kalmak o kadar zor ki.
<laughs>
Bir şey de diyemiyorum. Ya Murat Murat Sancak bırak.
evet.
Bırak git Adana Demirspor'u en azından.
Ha, bu, bu kime zarar verir biliyor musun? Bu Murat Sancak'a zarar verir.
Adana
Bu maalesef Adana Demir'e zarar verir.
Adana Demirspor Murat Sancak'a hiçbir zarar vermez.
Nasıl olur?
Ben sana söyleyeyim. Hiçbir şey de olmaz. Çünkü bırakıp gidecek.
Yok.
Bu borcun içine bıraktı takımı.
Ha.
Amatör kümeye kadar gidecek bu takım. Yani yeni Karabükspor, yeni Mersin İdman Yurdu olacak Adana Demirspor.
Evet.
Maalesef böyle. Sonra da çıkıp çıkıp konuşuyor.
Evet.
Ben öyle, ben böyle. Neyse ya. Fazla da şey yapmak istemiyorum.
Hani Adana Demir'de devam edip etmek istediğini bilmiyorum. Eğer etmek isterse bu karardan sonra zor eder yani.
Yok, etmeyecek.
Çok kolay olmaz.
Belli ki etmeyecek.
Evet. Belki de onun için yapıyor. Kendine bir şey arıyor.
Ee, çıkış kapısı arıyor. Ben işte bun, bundan dolayı Adana Demirspor başkanlığı bıraktım, futbolu bıraktım diyecek belki de.
İç kapısı. Evet.
Ama Adana Demirspor olan olacak.
Muhtemelen.
Ya Galatasaray'da bir şey olmaz, Fenerbahçe'ye de bir şey olmaz bu ülkede.
Evet. Yok, bu Galatasaray'ın nesini etkileyecek ki yani?
O
Galatasaray hani komplo teorileri, Fenerbahçeliler bu.
ya,
E ne olacak yani? Ne değişecek?
hiçbir şey olmaz. İki, iki takımı da eklemez.
Galatasaray
İki büyük takımı da etkilemez bu olaylar.
hiçbir şey olmaz tabii.
O olan işte bu küçük takımlar oluyor maalesef.
Tabii.
Küçük, küçük derken de yanlış anlaşılmasın yani.
Evet.
Galatasaray Fenerbahçe'ye göre küçük.
Hayır canım.
Şimdi onu da diyelim.
Evet. Adana Demirspor tutanlar açısından Galatasaray'dan da büyüktür.
<laughs> Yoksa.
Ama hani şey şampiyonluk sayılarıyla falan öyle dediğimiz için.
Evet evet. Ağzına sağlık Burak. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Sen de kardeşim.
Bu sinir sinir stresle geldik buraya.
Ne, ne diyelim yani? Hayırlısı olsun Türk futboluna artık. Evet.
<laughs> O zaman.
Hani maalesef bunları konuşuyoruz işte.
Herkese iyi haftalar. Ne kadar iyi olursa bilmiyorum ama artık.
İyi haftalar.